Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir kendin yap çalışmasıyla birlikteyiz. Bugün çok sevdiğiniz çalışmalardan bir tanesiyle birlikteyiz yine. Makrome çalışmamız var. Artık odamı değiştirdiğimi biliyorsunuz. Benim odamda küçük bir pencere var. O pencereye daha önce perde dikmiştim. Ama artık onu kaldırmak istiyorum. Çünkü odada bohem bir hava yaratmak istiyorum. Bunu da makrome perde yaparsam çok güzel olur diye düşündüm ve makrome perde yapacağız bugün, evet. Makrome perde yapmak istedim. Her zaman olduğu gibi yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Çalışmamıza hemen başlayalım. Her zaman olduğu gibi makrome işime ilk önce iplerimi ayarlamakla başlıyorum. Bu kez üç milimetrelik ipler kullanacağım. Hesaplarıma ve perde ölçüme göre dört metre ip kullanacağım. Ve bu dört metrelik iplerden otuz iki adet elde edeceğim. Bu bölüm bazen yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor. Şu bir tane ipin uzunluğu dört metre olacak ve bunlardan otuz iki tane ayarlayacağım şimdi. Sanırım anlaşıldı. Şu an on iki tane hazır. yirmi dört oldu. İhtiyacım olan iplerin hepsi bu. Şimdi bunları askıya asalım. Çalışmayı direkt perdenin bu demir borusu üzerine hazırlayacağım. O yüzden bunu böyle bu S'lerle buraya astım. Şimdi buralara iplerimi asıyorum. Aldığım ölçüye göre otuz iki sıra hazırlayacağım ama bu eksik olabilir belki. Daha sonra tamamlayacağım tekrar. Kesik uçları yine aynı hizaya getiriyorum. Buradan başlangıcı bularak ipleri asıyorum. otuz iki sıra ipimi dizdim. İpleri tek olarak dizdim. Tek sıra olarak otuz iki adet. Fakat bunlar aslında çift ipler. Başlarken şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu ipi alıyorum ve onuncu ipi, bu benim sabit ipim her zamanki gibi. Alttan dokuzuncu sıra burası. Bunu alıp benim onuncu sabit ipime sardırıyorum. Bu çalışmada yapacağım tek düğüm tekniği sarma düğüm tekniği. O da bu. Diğer ipi aldım. bir, iki. Bakın ipler aslında beni kendisi yönlendiriyorlar. Ama şöyle bir şey, buraya dikkat edelim. Bakın minik bir mesafe kaldı burada. Bu mesafe buraya doğru artacak. Yaparken buna dikkat ediyorum. Serbest bırakıyorum, sıkmıyorum. Böylece şu mesafeyi daha rahat ayarlayabiliyorum. İlk sırayı tamamladım. Hemen yine şuradan devam ediyorum. Şuradaki ilk ipi aldım. Bu benim sabit ipim. Alttakileri en sağdakini düğümlüyorum. Şimdi de şu iç tarafta biraz boşluk bırakacağım. Bolluk ve sıkılık sizin buradaki eğiminizi belli edecek. İşin sonunda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada biraz sıkıyorum. Şuraya yaklaşmak istiyorum. Yine fazla değil, hafif. Burada tam birleşmeyi yapabilirim. Yaprak şeklimi oluşturdum. İki tane desen yapacağım ben bu modelde. Bir tanesi bu. Şimdi ikinci desene geçiyorum. Bunun için de dört sıra ilerliyorum. bir. Çift düğümleri tek sayıyorum. iki, üç, dört. Dördüncü ipe geldim. En sağdakini aldım. Bu benim sabit ipim oluyor yine. Sol tarafındakini üzerine sarıyorum. Burada aşağıya doğru bir çizgi olarak ilerliyorum. Sıkılık ayarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani elinizin ayarına dikkat ederseniz gayet düzgün görünür yaptığınız iş. Aldım dört tane bitti. Şuradan devam ediyorum. Şu an şu ikisini birbirine bağladım. Aşağıya doğru devam ediyorum. Şuradan itibaren altı tane ipi birbirine bağladım ve altıncı da bıraktım. Şu an toplamda kaç ipimiz var? üç, altı, dokuz. İyice anlamanız için şurayı ayırdım. Deseni oluşturacak kısım bu dokuz tane ip, dokuz tekli, dokuz kere iki adet olarak on sekiz tane çift oldukları için. Ve benim desenim bu. Hepsi bundan ilerleyecek şu anda. Aşağıya doğru biraz daha farklılaşacak. Onu biraz sonra göreceksiniz. Ama şu kısım önemli. Sonuna geldiğimde burayı tekrar edeceğim. Çünkü camın genişliği değişik olabilir. Nasıl arttırma yapacağız? İşte şu kısmı sonuna gerekirse tekrar ekleyeceğiz. Artı dokuz yapacağız yani. Şurası bir aklınızda kalsın. Ben size bunu tekrar hatırlatacağım birazdan. Ve ben buradan tekrar aynılarını yapmaya devam ediyorum. Beşinci sıranın en sağındakini alıp şu yaprak desenini oluşturmayla devam ediyorum. üç tane desenimi oluşturdum. Yaprakla başlayıp yaprakla bitirdim. Buradan sonra ekleme yapabileceğimi söylemiştim. İşte o kısma geldik. Benim camım elli santim, kırk altı santim gibi bir şey çıkıyor. Yani eksik. O zaman bir dokuzu daha ekleyeceğim ben buraya. Ve o zaman altmış santim olacak. Çünkü bir tane dokuz santimin benim iplerime göre ölçüsü on beş santim.
İşte size başında bunun için bir ölçü vermedim. Çünkü pencereniz benim penceremle aynı ölçüde olmayabilir. Muhtemelen de olmayacaktır. Ama buradaki yaptığımız işlemlere göre, bütün santim hesaplarına göre ekleme yaparak siz de kendi pencerenizde uygulayabilirsiniz. Şimdi ben dokuz tane ip daha ekleyerek devam ediyorum. İlk sıra bitti. Alt sıraya geçiyorum. Buradan üç, altı, altıncı ipi aldım. Bu benim sabit ipim. beşinci ipi alttan sabit ipime sarıyorum. Bu sıranın sonuna kadar böyle gittim. Şuradaki ipi alıyorum ve sabit ipime sarmaya devam ediyorum. Bakın şu iki ayrı deseni burada birbirine bağlamış oldum. Bitiş yerim burası. Yani şurada bıraktığım ip burada kalıyor ve ben burada bitiriyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şurayı alıyorum. Bu ipim sabit oluyor ve bir alttakini sağ taraftan alıp sarıyorum. Sona geldiğimde her zamanki gibi biraz daha sıkılaştırıyorum düğümlerimi. Bu kez yaprağımı bu taraftan oluşturdum ve şu çizgiyi devam edebilirim. Sabit ipim şurada kalmış, hemen kendini belli ediyor. Şunu tuttuğumda şu olduğunu anlayabiliyorum. Şu ipi alıp sabit ipimin üzerine sararak devam ediyorum. Son dört tane ip kaldığında bu işlemi de burada bırakıyorum. Bu sıranın devamında şu yaptığım iki düğümü devam edeceğim. Diğerlerine de bunu uygulayacağım. Sonra buraya geçeceğiz. Bir alt sıraya geldiğimde şöyle yapıyoruz. Şimdi biraz tekrar ediyor gibi olacağız. Şu döndüğümüz kısımdan üç, dört, beşinci ipi alıyorum. beşinci ipi sabitliyorum. Hemen bir solundakini iki kez sarıyorum. Şu üstte gördüğünüz yaprağın aynısını burada uygulayacağım şimdi. Ve bu tarafı da birbirine bağlamış olacağım. Yani bu üst taraftaki yaprak modellerini şimdi bu sırada uyguluyoruz. Sadece yaprakların yönleri değişiyor.
Yapraklar bitti. Yine şuradan başlıyorum ve buradan bir dönüş yapıyorum. Bu sırayı da en sağ başa ulaşana kadar bu şekilde dönüş yaparak devam ediyorum. Alt kısımda gelmek istediğim noktaya kadar bu deseni devam edeceğim. Artık üst taraftaki zikzak ve yaprakları tekrar ederek aşağıya iniyorum. Penceremin yükseklik ölçüsü yüz santimdi ve şu an benim makrome perdem elli santime ulaştı. Yarısını desenli, yarısını da saçaklı olarak kullanmak istiyorum. Bundan sonra desene şu şekilde devam ediyorum. En ortadaki iki tane desenimin sol tarafındakinde işlem yapacağım. Desenin en sağ tarafından üç, altı tane ip ayırıyorum kendime. En soldaki ipi sabit ip olarak belirliyorum ve diğer beş tane ipi bu ipin üzerine sarıyorum. Buraya minik bir yaprak oluşturdum. Aynısını hemen diğer taraftaki desen için yapıyorum. Bu orta bölümlere iki tane minik yaprak yaparak burayı bitiriyorum. Orta kısımda işim bitti. Orta kısmın deseni bu şekilde. Hemen sol başa geçiyorum. Burada bir yaprak deseni yapmaya daha devam ediyorum. Ucuna da bir minik yaprak kondurarak burayı bitiriyorum. Burada yaptığım bu tekli yaprak ve minik yaprağı sağ taraf için de uyguluyorum. Böylece iki başı biraz daha uzun bırakıyorum. Şimdi püsküllere geçebilirim. Püsküller için bu kez size değişik bir şey göstereceğim. Yeni bir düğüm tekniği geliyor. Bir tane ip üzerinde yapacağım bu düğümü. Bu bir tane ipi parmağıma üç kez sarıyorum. Şöyle hafiften dördüncüyü yapıyorum ve daha sonra parmağımdan çıkartıp alt taraftaki ipi bu yuvarlakların arasından geçiriyorum. Sonra bu ipi şöyle aşağı doğru çekiyorum. Bu düğüme de barrel knot deniyor. Yani Türkçe'de kovan düğümü diyebiliriz. Ufak minik bir kovan yaptık buraya. Bu düğümleri ara ara perdemin her tarafına yapacağım. Böyle minik tatlış duruyor. Sıra geldi perdeyi pencereye asmaya. Hadi gelin bu perdeyi pencereye birlikte asalım. Alt tarafa bir tane düğüm attım şu mermer hizasına kadar ve alt tarafı açarak püsküller oluşturuyorum. Bu da perdeme ayrı bir hava katar diye düşünüyorum. Perdemin son dokunuşum da bu şekilde.
Ve perde. Nasıl buldunuz çalışmayı? Bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu perdenin yapılışını size adım adım bütün detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer anlamadığınız bir yer varsa bana yorumlarda yazmayı çekinmeyin. Ben hepsini cevaplıyorum sorularınızın. Odanın havası artık değişiyor. Önünü alamıyoruz. <laughs> Ama çok güzel oluyor bence diye düşünüyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Bir sonraki çalışma perdenin üstündeki kat. Yani bu bölüme sığdıramayacağım. Bu artık bir makrome bölümüydü. Bundan sonra üst bölümü yapacağız. Bu da ikinci bölüm diyelim. O köşe bitti. Sıra bu köşede. Bu köşeyi bitirip diğer işlere başlamalıyız. Daha burada gerçekten çok efsane projeler olacak diye düşünüyorum. Hayalim böyle. Umarım gerçekte de böyle olur. Hayaller, gerçekler. Zamanla göreceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Bu videoların devamının gelmesi için kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve yorumlarda benimle düşüncelerinizi paylaşmanız çok çok önemli ki devam edebilelim. Bir saniye, kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Biz artık büyüyoruz, birçok kişi oluyoruz ve beni belki yeterince tanımıyor olabilirsiniz. Bu zamana kadar aldığım yorumlardan ben sizlerin güzel insanlar olduğunu görüyorum. Teşekkür ederim bana iyi yaklaşımınızdan dolayı. Ben de size birazcık kendimi tanıtmak istiyorum. Bu videonun altına yorumlarda sorularınızı bırakabilirsiniz. Ya da Instagram'dan da sorabilirsiniz. Hiç fark etmez. Toparlayıp ben onları bir video hazırlayıp size kendimi anlatayım. Değil mi? Artık zamanı geldi. Yapalım bence bunu. Sorularınızı bekliyorum. Tamam o zaman artık veda vakti. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Burası yavaş yavaş çok güzel bir hal almaya başlıyor. Hepiniz şahitsiniz, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs>